Ne oldu abi? Neden durduk? Bu arada canını sıkan bir şey var gibi.
Hayır, aslında şey...
Prita'ya mı üzüldün abi? Bence ona kızmamalısın. Hatta üzgün değil, kızgın olmalısın. Bak dinle. Şimdi onu ara ve tüm öfkeni kus. Bunu hak ediyor.
Tamam ama sana ne oldu? Niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Belirli bir sebebi yok. Yani hiçbir şey olmadı. Görüyorsun, çok tuhaf bir kız. Yani ona kızmak için bir sebebin olması gerekmiyor abi. Değil mi? Ne oldu? Bir şey söyle. Sen sebepsiz yere sinirlenmezsin. Söyle. Ne yaptı?
Hiçbir şey.
<laughs> Ha, hiçbir şey. Yani aynı şeyi düşünüyoruz. Ona kızmak için sebebe ihtiyaç yok. Hadi abi söyle. Ne oldu? Preeta ne yaptı?
Karan, antrenmanı kaçırma. Preeta'nın arkadaşlığı benim için çok şey ifade ediyor. Dipak'ın varlığının beni etkilemesine izin vermeyeceğim. Çünkü bu Preeta ile arkadaşlığımızı mahvedebilir.
Söyle bakalım. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Anne, yenge?
Bence harika.
Yani fena değil. Güzel ama o kadar da sevmedim.
Sorun değil Sherlin. Daha bir sürü seçeneğin var. İstediğini dene.
Evet. İşte.
Bak canım.
Ah bak bu nasıl?
Mükemmel, çok şık.
Bence bunu almalısın kızım.
Evet.
Preeta gelmiş. Geldiğine çok sevindim. Baksana. Sherlin'in nişan töreni için ona elbise seçiyorduk biz de burada. Söylesene Preeta, sence bu Sherlin'e yakışmış mı? Senin fikrini de alalım.
Sherlin, bence bu renk tam senlik biliyor musun? Çok güzel görünüyorsun.
Hiç sanmıyorum. Bu rengi sevmem. Çok orta sınıf bir renk. Seçimlerin çok kötü. Bence bu konuda kendini geliştir. Yazık.
Sherlin'e ne oldu? İki dakika önce onu sevdiğini söylüyordu. Nasıl oldu da fikri birdenbire değişti?
Preeta, şimdi hatırladım. Bir şey göstereceğim. Bir dakika benimle gel. Uzun sürmez, hadi gel. Hadi gel gel.
Ah, bu nişan albümünüz mü?
Bu sabah geldi. Evet. <laughs>
Bakayım. Ah,
Hı.
vay canına. Bu harika.
E, değil mi?
Fotoğraflar sence de çok özel, öyle değil mi? İstediğin zaman, istediğin yerde kolayca çok özel anlarını yad edebiliyorsun. Mutluluk kaynağı. Fotoğraflar geçmişe açılan bir kapı adeta. Baksana, bu kadar heyecanı ve mutluluğu başka ne verebilir ki?
Bu arada Preeta, bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Ama dürüstçe cevap ver.
Söyle.
Şey, Sherlin sana kaba davrandığında kendini kötü hissetmedin mi? Kalbin kırılmadı mı?
Bu... Ah! Renk konusunu diyorsun. Neden kötü istediğim ki? Ben o rengi çok seviyorum. Ama onun hoşuna gitmiyormuş ve sözlü olarak belirtti. Bu yanlış bir şey değil. Sonuçta nişanlanıyor, onun nişanı. Hangi takıyı veya elbiseyi istiyorsa taksın ya da giysin. Biz değil, o seçecek.
Albümü bir tutar mısın? Sana şapka çıkarıyorum Preeta. Ciddiyim. Çok olgun ve mantıklı davranıyorsun. Bu harika. Ve senin en iyi yanında herkesin hislerini anlıyorsun ve ona göre davranıyorsun. Bak, sana en iyi fotoğrafı göstereyim.
Hayır, herkesinkini değil. Karan da onlardan biri. Aklında ne olduğunu asla tahmin edemiyorum. Kafasının içinde neler döndüğünü bir türlü çözemiyorum.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene. Niye bu kadar mutluyum? Bana iyilik yapmadı ki. Onun yüzünden yaralandım.
Aynaya bakmadın herhalde. Ben karmaya hiç inanmazdım. Ama seninle tanıştıktan sonra günahımın bedeli olarak Tanrı'nın seni gönderdiğini düşünmeye başladım.
Tanrım. Ne çok konuşuyor. Sözümün kesilmesinden hiç hoşlanmam. Takıntılı olmasaydı ona tahammül edebilirdim belki. Yok yok, yine de edemezdim. Niye edeyim ki zaten?
Yenge, e, şey çok gecikme olur mu?
Aa, tamam.
Sherlin, bu neydi? Böyle davranmamalıydın.
Yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış yaptığımı sanmıyorum.
Preeta'yı tanıyorum ama kıskançlığını kontrol altında tut. Böyle hiç kimseye faydası yok, anla lütfen. Sürekli böyle davranamazsın.
Sakin kalmak için çok çabalıyorum. Ama işte Preeta her zaman beni çıldırtıyor. Onu görünce tüm sabrımı kaybediyorum. Onu sevmiyorum. Onu ne zaman görsem kendimi aptal gibi hissediyorum. Orta sınıf bir kızla uğraşmak istemiyorum. Zaten her açıdan benden kat kat aşağı olan bir kız Preeta. Elimde değil. Sana komik gelebilir ama Rishabh ona ilgi gösterince çıldırıyorum. Maalesef elimde değil.
Sherlin, yeğenlerimin ikisi de genç ve çok yakışıklı. Yani başka kızlara ilgi duymaları da doğal bir şey canım. Çok normal. Kontrolünü kaybedip bu şekilde davranmamalısın. Bu yanlış bir şey. Odaklanman gerek. Bence yengem bile senin davranışına bayağı şaşırdı. Özellikle yengemin yanında çok dikkatli olmalısın. Preeta yengemi şimdiden etkisi altına almış durumda. Dinle. Sen bu eve girdikten hemen sonra o Pirita'dan temelli kurtulacağız. Bu eve bir daha adım atamayacak. O zamana kadar güçlü olmalısın. Sakin kal. Anladın mı?
Kimi etkisi altına aldığı umurumda değil. Bu benim için hiç fark etmiyor. Sen dememiş miydin Rishabh Preeta'ya karşı hiçbir şey hissetmiyor diye?
Evet.
Ve bence yanılıyorsun. Çünkü Rishabh basbayağı Preeta'ya aşık. Resmen Preeta'ya bağlanmış durumda şu anda. Ben kör değilim. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Ve Rishabh'la Preeta'yı en kısa sürede ayırmamız lazım. Ve eğer şimdi ayırmayı başaramazsak bir daha hiç ayıramayacağız. Ve yaptığın planlar da suya düşecek ve ondan kurtulamayacaksın. O da başına bela olacak. Haksız mıyım?
Anne beş kilo pirinç de alayım mı? Evde iki kilo ya var ya yok çünkü.
Evet, gayet iyi oldu.
Tamam. Ya şeker alayım mı?
Sanırım yemeklik yağ almamız gerekiyor canım.
Aa evet, tamamdır anne.
Kim o? Kapıyı açsana Sarla.
Sen doğramaya devam et, ben bakarım.
Merhaba.
Aa, lütfen içeri gel evladım. Buyur. Buyur gel.
Hoş geldin evladım. Çay ister misin? Kahve olur, ne
Sağ olun.
<laughs> Sana bir şey ikram
istersen.
<laughs> Çok sağ olun.
edelim.
Aslında buraya çok önemli bir şey için geldim.
Öyle mi?
Şey, Preeta burada mı?
Aa yok, şu an sizin evdedir büyük ihtimalle.
Harika.
<laughs>
Ee, biliyorsunuz ben yarın nişanlanıyorum da. Bunun için Kumkum düğün salonunu kiralayacağım. Şey aslında başka bir salon kiralamak istedim ama müsait değildi.
Evet.
Uygun yer bulmak zor biliyorsunuz. Ve ben işte altmış bin rupi. Salonu iki günlüğüne kiralamak istiyorum. Eğer daha fazla tutuyorsa lütfen bana söyleyin.
altmış bin mi?
Az mı?
Aa, hayır yani bizim salon çok küçük. Bence size uygun değil. Zengin misafirlerinize bakınca bence orası pek uygun değil. Kliması bile çalışmıyor.
Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Siz hiç merak etmeyin. Eğer etrafınızda sevdiğiniz insanlar varsa lüksün ne önemi var ki? Önemli olan o değil. Babaanne, lütfen ona siz söyleyin.
Ama yine de bence bu miktar çok. Yani o kadar ücret almıyoruz. Bizim salon...
Ama iki saatliğine değil, iki günlüğüne kiralayacağım. Hazırlıkları yapmak bile bir günümüzü alacak. Nişan ertesi gün. Ben de üç günlük kirayı dahil edeyim dedim. Bu para üç gün için.
A, şey ama...
Kabul et Sarla.
Oğlum, senin çok iyi bir insan olduğunu her zaman biliyorduk zaten. Ama bugün ayrıca kalbinin de kocaman olduğunu anladım. Sarla, salonu en iyi şekilde dekore edin ve hiçbir masraftan kaçınmayın. Rishabh oğluma yakışır bir şey yapın.
altmış bin rupi. Bütün sorunlarımı çözmeye yeter. Ah, Tanrı onu tam da zamanında gönderdi.
Preeta'nın dertleri sona erecek. Bütün vergi borcunu ödeyebilecek. Sağ olun. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. İyi günler.
Ah, dinle oğlum. Yüce Tanrı'nın sana bu hayatta istediğin her şeyi vermesi için dua edeceğim. Mutlu ol.
Oğlum, mutlu ol. Her zaman mutlu ol.
Anne, bütün sorunlarımız çözüldü.
Evet, sana söylemiştim. Tanrı her zaman bir yol gösterir.
Evet anne, Tanrı yardım etti.
<laughs> Evet. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.